Merhabalar değerli dostlar. Bu sefer de başka bir konuyla karşınızdayım. Bu dolar niye yükselir, niye düşer dünyada? Çünkü hep Türkiye'dekini konuşuyoruz ama hiç dünyadakiyle ilgili bilgi veren yok. Ben size anlatayım. Şimdi e, dolar nedir? Dolar Amerikalı'nın parası değildir. Dolar beynelmilel, yani uluslararası bir değiş tokuş aracıdır. Aynı zamanda e, tasarruf ve yatırım aracıdır. Dünyada kabul edilmiş ve borcumuzu, varlığımızı, aynı zamanda darlığımızı anlatma biçimidir. Malezya'da bir taksiye binin ya da dünyanın herhangi bir yerinde altın uzatın, adam almaz. Dolar uzatın, alır. Niye? Çünkü beynelmilel kabul görmüş bir değiş tokuş birimidir. Şimdi bu gerçeği bir kenara koyalım. Bu gerçeğin ışığında Amerikan doları niye bu aralar değer kazanıyor? Meseleyi tam olarak anlamak lazım. Şimdi efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten kötü bir şey olsa Amerikan dolarının değeri yükselir. Yani Türkiye'den çok farklı. Niye biliyor musunuz? Demin de anlattım. Neredeyse yüzde seksen dünyada rezerv para olarak kabul edildiği için eğer bir panik durumu olursa ne oluyor? İnsanlar ellerindeki tüm aktifleri, hisse senetlerini vesaireleri çıkarıp doğrudan dolara dönüyorlar. Yani hani bir espri var ya, dünyaya meteor çarpacak gibi olsa veya böyle bir haber çıksa ne oluyor? İnsanlar gidip dolar alıyor diye. Tuhaf ama gerçek. Şimdi bu ilginç bir durum. Yani Amerika'da kötü bir şey olduğunda, Amerika ile ilgili olumsuz bir şey olduğunda dünyada herkesin dolara gitmesi ondan başka alternatif olmadığını gösteriyor. Ha bazı zamanlarda tabii hem euro hem de dolar çok zayıf olduğunda altına doğru gidiliyor. Mesela biliyorsunuz bu pandemiyle alakalı olarak çok fazla para e, efendim işte arz edildi. Hem Avrupa Birliği hem Amerika Birleşik Devletleri faizler o kadar düşüktü ki hatta negatif faiz vardı. İnsanlar parayı nereye koyacaklarını şaşırdılar. Altın uçtu gitti, Bitcoin uçtu gitti, hisse senetleri falan. Şimdi ne oldu? Bir ter atma sürecine girdik. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde demokratlar hem Beyaz Saray'ı hem Kongreyi, yani Senato ve Temsilciler Meclisi'ni neredeyse, yani şöyle diyeyim, ele geçirdiler diyeyim. Kelime kötü, demokraside ele geçirme olmaz ama. Yani seçimlerin sonucunda Kongrede çoğunluk demokratların oldu, Senato'da çoğunluk demokratların oldu, başkan yardımcısının da oyuyla elli bire elli oldular. E diğer taraftan zaten Beyaz Saray demokratları, buna biz mavi dalga diyoruz, piyasanın hiç hoşuna gitmedi. Yani bize göre istikrar nedir? Mesela bizim gibi ülkelerde tek parti iktidarı, her şey merkezi olsun falan filan. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ve özellikle Amerika'ya yatırım yapan hem Amerikalı hem de yabancılar için bu istikrar değil. Niye? E çünkü yasaların sürekli olarak bir partinin hükmünde geçmesini istemezler. Bipartisan dedikleri iki partinin de çalışması, hatta birçok kesimin beraber çalışmasıyla yasaların oluşmasından hoşlanırlar. Şimdi düşünsenize, kongrede yasa geçecek, zaten demokratlar çoğunlukta. Senatoya gelecek, senatoda da demokratlar çoğunlukta. E, ondan sonra Beyaz Saray'a gelecek, başkan da zaten imzalayacak, yürüyecek, gidecek. İşte bundan hoşlanmadı piyasalar. Dolayısıyla Biden yemin edip işte Kamala Harris'le beraber Oval Office'te çalışmaya başladığında ortaya koyacağı performansı bir görecekler. İlk yaklaşımlarını bir görmek istiyorlar. Buna göre yatırımlar tekrar şekillenecek. Hal böyleyken yatırımcılar biraz konuya kuşkuyla baktılar ve kuşkuyla baktıkları için e, biraz para ve sermaye piyasasından eksildiler, gittiler dolara geri döndüler. Yani Amerikan dolarının değer kazanmasının, bu ara biraz güçlenmesinin, gelişen ülke paraları karşısında da kafa kaldırmasının sebebi bu. Yani başka bir şey var. Ha bu arada tabii teknik e, seviyelerde işlem yapan kompütürler var. Onu söyleyeyim. Öyle herhangi bir insanın komutunu beklemiyorlar. Doğrudan başlıyorlar alışa satışa. Bir de onları da ekleyelim. Yani herkesin kafası karışıkken şu an itibariyle doların değer kazanması normal. O yüzden e, bazı meselelere kendi bakış açımızdan e, yaklaşmamamız lazım. Mesela WhatsApp, Facebook tartışması dünyada devam ediyor. O da moral bozuyor. Yani diyorlar ne oluyor yani bu teknoloji şirketleri bizi ele mi geçiriyor? Yani yok mu bunlara bir dur diyecek? Nedir bu rezalet falan filan diye. Bu arada e, tabii Bitcoin'in de sert düşüşü vardı. Hadi onu da ekleyeyim. Yani herkesin aslında bir şekilde biraz morali bozuldu. Dediğim gibi Biden Oval Office'te e, göreve başlayana kadar bu da böyle devam edecek. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bu ter atma sürecini iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani bazı yatırım araçları, işte altındı, işte Bitcoin'di, kıymetli maden metallerdi, hisse senedi piyasalarıydı. Yani biraz böyle yavaşladılar, biraz ter atıyor. Hatta bazıları sert düşüş gösterdi. Şimdi ben tekrar size uyarıda bulunmak istiyorum. Yani bir e, hisse senedi veya bir yatırım aracı, işte altın olur, Bitcoin olur, roketleme yukarı rekor kırarken ona yapışmak, onu satın almak yani ne kadar doğru? Yani mesela e, Sayın Işın Çelebi ile biz uyarıda bulunmuştuk. Mesela Işın Çelebi dedi ki iki bin yirmi bir yılında elli bin dolar olabilir Bitcoin dedi. Ben de hemen uyarı yaptım. O zaman da otuz dört bin dolar dedi, yukarı doğru gidiyordu. Ben dedim ki bir ter atma yapabilir. Siz yine alacağınız fiyatı iyi belirleyin. Yani mutlaka olacaktır dedim. Yani sonuçta önü açık Bitcoin'in ama hızlı çıkışlarda hep bir ter atma oluyor dedim, oldu. Yani. Yani sonuçta evet yukarı gidecektir yine Bitcoin. Ondan istediğiniz kadar hani o dedikoduları ondan sonra dinleyin vesaire, işte o öyle demiş bu böyle demiş vesaire diye. Yani önü açık gözüküyor ama bir ter atma yapacaktı ve yapıyor.
Dolayısıyla malı satarken değil, satın alırken kazanırsınız. O yüzden fiyatı çok önemli. Altında da aynı şikayetler yapıldı. Dolarda da aynı şikayetler yapıldı. Hep ondan sonra diyorum ki sat al fırsatı veriyor piyasalar diyorum. Ya nerede veriyor falan filan itiraz edenler oldu. Alın işte sekiz buçuk liradan nerelere geldi. Altın beş yüz kırk liradan nerelere geldi. Geriye doğru geldi. Aynı şekilde Bitcoin için de söyleyebilirim ve diğer hisse senetleri ve e, parlak kıymetli madenler için de söyleyebilirim. Yani itiraz edeceğimize sistemin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Ben bunu niye anlatıyorum? E, alsat seviyeleri vesaire, ben bunları konuşmuyorum. Bunlar benim işim değil. Ben size bir yatırımın felsefesi nasıl olur, metodu nasıl olur, aynı zamanda bu gelişmeler, bu fiyat hareketlerinin sebepleri nedir? Temel sebepleri nedir? Teknik sebeplerini zaten uzmanlar anlatıyor. Ben size bugün doları anlatmaya çalıştım. Yani dolar niye düşer, niye çıkar diye. Tekrar ediyorum. Risk iştahı artarsa insanlar ne yapar? Elindeki tasarruf amaçlı ya da korunma amaçlı biriktirdikleri dolarları satarlar. Giderler yatırım araçlarına girerler. Dolar düşer. Bu iyiye işarettir. Yani doların düşmesi kötü bir şey değil. Ondan sonra ancak diğer taraftan eğer risk iştahı azalır, biraz endişe duymaya başlarsa insanlar piyasada az para bırakırlar, satış yaparlar ve direkt dolara dönerler. Dolar da yükselir. Yani dünyada doların değer kazanması çok da iyi bir şey anlamına gelmez. Onu da söyleyeyim. Yani sizin için iyi bir şey olabilir ama ne demektir bu? Endişeler artmıştır demektir. O yüzden piyasaya az para bağlanarak işlem yapılıyorsa volatilite artacaktır. Aman dikkat demektir. Bakın nasıl bunlar hep temel bilgiler. Yani bunları size vermek zorundayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde kötü bir şey olsa doların değer kazanmasının sebebi de budur. Çünkü yüzde seksen rezerv para dolardır dünyada. İnsanlar korktuğu zaman doğrudan nakite çevirebilecek olan ne varsa ona saldırırlar. Bu da yüzde seksen nispetinde dolar. İnşallah anlaşılmıştır. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum.